Odamızda 1975-1995 yılları arasında meclis üyeliği, yönetim kurulu üyeliği, Aydın Şube Yönetim Kurulu Başkanlığı, Aydın Şube Yürütme Kurulu Başkanlığı ve Aydın Şube Meclis Başkanlığı yapan Erdoğan Atay'la odamızda 1991-1992 yılları arasında meclis üyeliği yapan Orhan Güçkan hayatını kaybetti. Atay ve Güçkan'a Allah'tan rahmet, yakınlarına başsağlığı diliyoruz. Başkan Yardımcısı Metin Aktaş, 2. Yüzyılın İktisat Kongresi'nin hazırlık çalışmaları kapsamında düzenlenen Sanayici, Tüccar ve Esnaf Buluşması Deklarasyon toplantısına katıldı. Ege Soğutma Sanayicileri ve İş Adamları Derneği Yönetim Kurulu Başkanı Can İşbilen ve beraberindeki heyet Yönetim Kurulu Başkanı Ender Yorgancılar'a tebrik ziyaretinde bulunarak başarı dileklerini iletti. Ege Bölgesi Sanayi Odası ve Makine Mühendisleri Odası İzmir Şubesi arasında EBSO üyesi sanayicilerin oda tarafından verilen hizmetlerden uygun koşullarda yararlanmalarına dönük protokol Başkan Yardımcısı Metin Aktaş ve Makine Mühendisleri Odası İzmir Şubesi Başkanı İlkin Boz tarafından imzalandı. Yönetim Kurulu Başkanı Ender Yorgancılar, İzmir Valisi Yavuz Selim Köşker Başkanlığı'nda gerçekleştirilen İzmir Kalkınma Ajansı Yönetim Kurulu toplantısına katıldı. Amerika Birleşik Devletleri Ankara Büyükelçiliği Ekonomi Departmanı temsilcisi Ariel Sharp, Ege Bölgesi Sanayi Odası'nı ziyaret etti. Başkan Yardımcısı Hakan Ürün'ün ev sahipliğinde gerçekleşen görüşmede İzmir ve Amerika Birleşik Devletleri arasındaki ekonomik ilişkiler değerlendirildi. Güneydoğu Asya Uluslar Birliği'ne üye 7 ülkenin büyükelçileri ve üst düzey diplomatlarından oluşan heyet, Yönetim Kurulu Başkanı Ender Yorgancılar'ı ziyaret etti. Toplantıda ASEAN ülkeleri başta olmak üzere Güneydoğu Asya ile İzmir arasındaki mevcut ilişkilerle işbirliği geliştirme olanakları konuşuldu. Bergama Belediye Başkanı Hakan Koçtu, Başkan Ender Yorgancılar'a nezaket ziyaretinde bulundu. Görüşmede Bergama'da yürütülen çalışmalar ve yeni yatırım olanakları hakkında değerlendirmelerde bulunuldu. Çeşme Belediye Başkanı Ekrem Orhan, Yönetim Kurulu Başkanı Ender Yorgancılar'ı ve Yönetim Kurulu üyelerini ziyaret ederek yeni dönem için başarı dileklerini iletti. Bu yıl 6.sı düzenlenen Ege Ekonomik Forumu'nun açılış konuşmasını gerçekleştiren Yönetim Kurulu Başkanı Ender Yorgancılar, eğitim sistemimiz hiçbir şekilde günün ihtiyaçlarına cevap vermezken, inovasyonda Ar-Ge'de rakiplerimizin gerisinde kalırken ve en verimli yaş aralığındaki gençlerimizin üçte biri atılken biz inovasyonu Sanayi 4.0'ı Eğitim 4.0'ı hayata geçiremeyiz dedi. Ege Ekonomik Forum kapsamında düzenlenen Değişen Üretim DNA'sı başlıklı oturuma Başkan Yardımcısı Metin Aktaş katılarak bir sunum gerçekleştirdi. İzmir Ticaret İl Müdürü Çağrı Ergülen, Başkan Ender Yorgancılar'ı ziyaret etti. Ziyarette üyelerimizin konuları hakkında değerlendirmelerde bulunuldu. Ege Bölgesi Sanayi Odası Yönetim Kurulu Başkanı ve Filipinler İzmir Konsolosu Ender Yorgancılar'a Filipinler Cumhuriyeti tarafından Devlet Liyakat ve Sadakat Nişanı verildi. Konsoloslukta 15 yılını tamamlayan Yorgancılara nişanı ve liyakat belgesini Filipinler'in Ankara Büyükelçisi Maria Elena Palo Algabre takdim etti.
Ege Bölgesi Sanayi Odası ev sahipliğinde düzenlenen Türkiye'de kimya ve boya sektöründe yaşanan sorunlar ve çözüm yolları konulu toplantı Çeşme Altın Yunus Otel'de gerçekleştirildi. Toplantının açılış konuşmasını gerçekleştiren Başkan Yorgancılar, birlikten güç doğar sözünden yola çıkarak bu toplantıların iletişim ağını güçlendirmekle birlikte ortak sorunların ortak çözüm arama ve talep edilen konularda güç birliğini sağlamada çok etkili olduğu inancındayım dedi. KOSGEB İzmir İl Müdürü Levent Arslan, Yönetim Kurulu Başkanı Ender Yorgancılar'ı ziyaret etti. Görüşmede KOBİ'lerin ve girişimcilerin KOSGEB mevzuatında yer alan desteklerden daha etkili yararlanabilmeleri için yapılabilecek çalışmalar görüşüldü. Ege Bölgesi Sanayi Odası ve Türk Ekonomi Bankası İşbirliği ile küresel ekonomi ve Türkiye ekonomisine ilişkin mevcut durumla beklentiler ve finansal piyasalar toplantısı gerçekleştirildi. Toplantının açılış konuşmasını gerçekleştiren Yönetim Kurulu Başkanı Ender Yorgancılar, ticaret savaşları ve kutuplaşmalarla birlikte Sanayi 4.0'ın gerektirdiği dönüşümün pandemi öncesinde küresel ekonominin ana gündemini oluşturduğunu hatırlattı. Türk Eğitim Vakfı İzmir Şube Başkanı Gülnur Soybayraktar ve Yönetim Kurulu üyesi Mehmet Ali Neyzi, Ege Bölgesi Sanayi Odası'nı ziyaret etti. Soybayraktar ve Neyzi'ye Başkan Yardımcısı Hakan Ürün ev sahipliği yaptı. Ege Plastik Sanayicileri Dayanışma Derneği Yönetim Kurulu Başkanı Şener Gençer ve Yönetim Kurulu üyeleri Yönetim Kurulu Başkanı Ender Yorgancılar'ı ziyaret ederek başarı dileklerini iletti. İzmir Vergi Dairesi Başkanı Ömer Alanlı, Başkan Ender Yorgancılar'ı ziyaret etti. Görüşmede yeni dönemde gerçekleştirilebilecek işbirlikleri hakkında değerlendirmelerde bulunuldu. Pandemi nedeniyle ertelenen 2019 ve 2020 yılı EBSO Başarılı Sanayi Kuruluşları Ödül Töreni, Meclis Başkanı İbrahim Gökçeoğlu, Yönetim Kurulu Başkanı Ender Yorgancılar, geçmiş dönem Yönetim Kurulu Başkanları, Yüksek İstişare Kurulu ve meclis üyeleri ile ödüle hak kazanan firmaların katılımlarıyla gerçekleştirildi. Costa Rica'nın Ankara Büyükelçisi Gustavo Campos Fallas ve İzmir Fahri Konsolosu Emre Kızılgüneşler, Başkan Ender Yorgancılar'ı ziyaret etti. Görüşmede İzmir ile Costa Rica arasındaki ekonomik ilişkilerin geliştirilmesi konusu değerlendirildi. Sanayi ve Teknoloji Bakanlığı Stratejik Araştırmalar ve Verimlilik Genel Müdürü Profesör Doktor İlker Murat Ar, Genel Müdür Yardımcısı Hülya Öztoprak Yılmaz ve daire başkanlarının katılımıyla gerçekleşen İzmir Model Fabrika 2022 yılı değerlendirme toplantısına Başkan Yardımcısı Metin Aktaş katıldı. Yönetim Kurulu Başkanı Ender Yorgancılar ve Yönetim Kurulu üyeleri siyaset bilimci Profesör Doktor Mehmet Naci Bostancı'nın katılımıyla gerçekleştirilen Türk siyasetinde iş insanlarının rolü ve etkisi konulu toplantıya katıldı. Yönetim Kurulu Başkanı Ender Yorgancılar, Hazine ve Maliye Bakanı Nurettin Nebati'nin katılımıyla gerçekleştirilen İzmir İktisat Kongresi'nin 100. yılı tanıtım toplantısına katıldı. Sanayi ve Teknoloji Bakanı Mustafa Varank'ın katılımıyla gerçekleştirilen Ar-Ge ve Tasarım Merkezleri ile Teknoloji Geliştirme Bölgeleri Zirvesi'ne Yönetim Kurulu Başkanı Ender Yorgancılar katıldı. Başkan Yorgancılar ayrıca Türkiye'nin ilk tasarım merkezi olan ve tasarım merkezleri kategorisinde 2022 birincilik ödülü alan EBSO üyesi Cemer Kent Ekipmanları firmasını ve tüm emeği geçenleri firma sahibi EBSO Meclis Üyesi Fuat Eroğlu nezdinde tebrik ederek duyduğu memnuniyeti belirtti.
Rescon Expo Emlak, İnşaat ve Kentsel Dönüşüm Fuarı 22-25 Aralık tarihleri arasında Fuar İzmir'de gerçekleştirildi. Fuarın açılış törenine Yönetim Kurulu Başkan Yardımcısı Hakan Ürün katıldı. Yönetim Kurulu Başkanı Ender Yorgancılar ve Yönetim Kurulu Başkan Yardımcısı Hakan Ürün, İzmir Valisi Yavuz Selim Köşker Başkanlığı'nda düzenlenen 2-5 Mart tarihlerinde İzmir'de yapılması planlanan Teknofest İzmir Koordinasyon Toplantısı'na katıldı. Ege Bölgesi Sanayi Odası Vakfı Kadınlar Birliği, İzmir Emniyet Müdürlüğü Çocuk Şube Müdürü Süheyda Tuğba'yı konuk etti. EBSO Yönetim Kurulu Başkanı Ender Yorgancılar'ın da katıldığı toplantıda gençlerin ve kadınların eğitim ve istihdamına ilişkin ortak projeler ve işbirliği olanaklarına ilişkin değerlendirmelerde bulunuldu. Ege Bölgesi Sanayi Odası Vakfı Kadınlar Birliği tarafından düzenlenen ve geliri burslu öğrencilere aktarılan geleneksel Yeni Yıl Pazarı kermesi, Tarihi Hava Gazı Fabrikası Kültür Merkezi'nde gerçekleştirildi. Kermese Başkan Ender Yorgancılar ve yönetim kurulu üyeleri de katılarak destek verdiler.